Giulia Tofana ve Aqua Tofana'nın gizemi, 17. yüzyıl İtalya'sı, Roma'nın dar sokaklarında, görkemli sarayların gölgesinde karanlık sırlar saklıydı. Ve bu sırların en tehlikelilerinden biri, bir kadının ellerinde şekillendi. Kimsenin adını yüksek sesle söylemeye cesaret edemediği bu kadının adı Giulia Tofana. Roma sokaklarında, dar ve taş döşeli yolların arasında yoksul halk yaşarken, saraylarda soyluların lüks hayatı sürüyordu. Ama perde arkasında kadınlar çoğu zaman bir eşya gibi görülüyor, zorla evlendirilip ömür boyu kocalarına mahkum ediliyordu. Eğer bir kadın şiddet görüyorsa, boşanma hakkı yoktu. İşte böyle bir dönemde Giulia Tofana'nın sunduğu çözüm, pek çok kadın için tek çıkış yoluydu. Tarih onu 600'den fazla erkeğin ölümüyle anılan dünyanın en ölümcül zehir ustası olarak hatırladı. Kimdi Giulia Tofana? Roma ve Napoli'de yaşayan Giulia dışarıdan sıradan bir kadındı. Ama perde arkasında 600 erkeğin ölümüne sebep olan gizemli bir formül geliştirmişti. Bu formülün adı Aqua Tofana. Küçük, masum, görünen şişeler içinde satılan bu sıvı aslında ölümün ta kendisiydi. Kokusuz, tatsız ve renksiz. Birkaç damla yemeğe ya da şaraba karıştığında, kurbanı günler içinde ağır bir hastalık gibi göstererek öldürüyordu. Böylece ölüm doğal sebepler gibi görünüyordu. Aqua Tofana'nın sırrı. Rivayetlere göre içinde arsenik, kurşun ve belladonna vardı. Bu maddeler tek başına bile öldürücüydü. Ama Giulia onları öyle ustalıkla karıştırıyordu ki ortaya çıkan sıvı tamamen renksiz ve kokusuz oluyordu. Ama onu asıl tehlikeli kılan şey arkasında iz bırakmamasıydı. Zehirlenen kişi sanki doğal sebeplerden ölmüş gibi görünüyordu. Bu zehir şarap veya çorbaya damlatıldığında neredeyse fark edilmiyordu. Tatsız, kokusuz ve renksizdi. İşte bu yüzden yüzlerce kadın Tofana'nın kapısını çaldı. Bir damla, iki damla. Kurban günlerce yatağa düşüyor. Hekimler ilaç arıyor ama asla şüphelenmiyorlardı. Çünkü Aqua Tofana bir ölüm iksirinden çok sessiz bir kurtuluş olarak gizlenmişti. Kadınların sessiz isyanı. Hayal edin. Roma'da yaşayan genç bir kadın, ailesi onu zengin ama zalim bir adamla evlendirmiş. Kocasından şiddet görüyor ama kaçacak yeri yok. Günlerce, aylarca bu hayatı sürdürmek zorunda kalıyor. Ta ki Giulia Tofana'nın adını duyana kadar. O küçük şişe onun için sadece bir zehir değil, aynı zamanda özgürlüğün ta kendisiydi. İşte bu yüzden Giulia, bazı kadınlar için bir katil değil, gizli bir kurtarıcıydı. O dönemde İtalya'da boşanma neredeyse imkansızdı. Şiddet gören, istemediği bir evliliğe mahkum olan kadınların tek çaresi Giulia Tofana'ydı. Zehir bir tür kurtuluş bileti gibiydi. Bir erkeği öldürmek ve bir kadını özgür bırakmak için sadece birkaç damla yeterliydi. O günlerde birçok kadın Giulia Tofana'yı bir katil değil, bir kurtarıcı olarak gördü. Söylentilere göre Giulia'nın müşteri listesi o kadar büyüktü ki yıllar içinde 600'den fazla erkek bu yolla hayatını kaybetti. Giulia'nın yanında dul, yoksul ve toplumdan dışlanmış kadınlardan oluşan kahinler, kürtajcılar, ebeler, büyücüler ve Giulia'nın kızı olduğu düşünülen Girolama'dan oluşan bir çete vardı. Palermo'dan Napoli'ye kaçtıktan sonra Giulia'ya iksir yapımında yardımcı olan ve ardından birlikte Roma'ya giden Ebe Giovanna de Grandis en büyük yardımcısıydı. Bir başka Sicilyalı olan Maria Spinola da hırsız, fahişe, tılsım ve büyü satıcısıydı. Bayan Farina ise ayin sırasında ve yıkanma derelerinde zehir dağıtan ve ara sıra hac yolculuklarında ortadan kaybolan yaşlı bir kadındı. Giulia ile birlikte eski adı Via di Corte Savella, günümüzdeki adı ise Via Monserrato, da olan eczanelerinde saklanarak ortalığı kasıp kavuruyor, her zamanki ağrı ve ateşler için lapalar, tozlar ve iksirler dağıtıyorlardı. Bu arada arka odalarda ay ışığında ölümcül zehiri demliyorlardı. Her ölçü, ön yüzünde San Nicola di Bari'nin resminin bulunduğu küçük bir cam şişeye boşaltılıyordu. Bu resim herhangi bir tuvalet masasında veya masada şüphe uyandırmadan durabilen kutsal su dolu bir kavanoz gibi duruyordu. Tofana'nın sonu ve yakalanışı. Katolik dünyasının merkezine bu kadar yakın olan yeraltı dünyasının ve sokakların pis kokusu arasında fahişeler, eşler ve hatta bir düşes bile vardı. Ceri düşesi Anna Maria da onlardan yardım diledi. Kaderlerini belirleyen şey Dük'ün ölümüydü. Ama etraflarındaki çember daralırken Giulia Tofana ve arkadaşları Romalı kadınları tacizcilerinden kurtarmak için her şeyi riske atmaya devam ettiler. Papa Villone Alessandro veba salgınının hüküm sürdüğü bir şehirde bile insanların sinekler gibi öldüğü haberi ilk kulağına ulaştığında yardımcılarından olan Stefanot'u peşlerine taktı.
Stefano, kadınları av gibi takip eden bir casus ve muhbir ağı kurdu. Sokak aralarına, genel evlere, meyhanelere ve kiliselere ulaşarak bu tatsız, kokusuz sıvıyı dağıttığı söylenenleri bulmaya çalıştı. Ama gizem uzun sürmedi. Bir kadın yemeklerine zehir damlattıktan sonra pişman oldu ve kocasına çorbayı içmemesi için yalvardı. Kocası tarafından öldürülesiye dövülen kadın sonunda Aqua Tofana'nın adını itiraf etmek zorunda kaldı. Böylece Giulia Tofana'nın adı ortaya çıktı. Yaşadığı bölgedeki kadınlar tarafından bir kurtarıcı kahraman olarak görünen Giulia, kendisine tahsis edilen bir kilisede bir süre gizlendi. Ama sonunda Papa görevlileri tarafından Roma'da yakalandı ve sürüklenerek sorguya götürüldü. İşkence altında sorgulanan Giulia Tofana 1659'da tıpkı annesi gibi idam edildi. Onunla birlikte birçok yardımcısı ve hatta bazı müşterileri de ölüm cezasına çarptırıldı. Gizem devam ediyor. Peki gerçekten her şey bu kadar mıydı? Şimdi düşünün. Aqua Tofana o kadar ünlüydü ki, yüzyıllar sonra Mozart bile son günlerinde şöyle dedi: "Beni Aqua Tofana ile zehirlediler." Bu doğru muydu? Yoksa ölümün gölgesinde duyulan bir sanrı mı? Kimse bilmiyor. Ama bildiğimiz bir şey var. Giulia Tofana, tarihin en gizemli ve en korkulan kadınlarından biri olarak hafızalarda kaldı. Giulia Tofana, tarih boyunca kadınların sessiz çığlığının sembolü oldu. Zehir onun silahıydı. Ama asıl zehirli olan belki de dönemin adaletsiz düzeniydi. Sizce zehir kraliçesi Giulia Tofana bir seri katil miydi? Yoksa yardıma muhtaç olan kadınların gizli kahramanı mı? Karar sizin.